Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dostluk maçı yaptık. 3 çekiyoruz. Yanımda kardeşim ve kuzenim var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Evet, ben Frank seçtim. Kardeşim Ems, kuzenim Pam. Evet. Maçımız başladı. İnşallah yeneriz. İlk elmas kapmaca, sonra savaş topu ve sonra ödül avı oynayacağız. 3 mod. Ben durduracağım. Gelin. Onlar gelsin. Ya hak bismillah. Evet. İkilik misin? Tamam. Onu aldım arkadaşlar. Vuruyorum. Güzel vuruyorum. Hala vuruyorum. Evet. Sen durdurulmaya hak eden bir hayat yaşadın. O yüzden seni şimdi durduracağım. Bunda hiper mı vardır?
Hayır, ayı desteği var. Daha demin gördüm.
Evet. Evet arkadaşlar, 6-2 yeniyoruz. Ya bence bir Rüya sen ölsene. Elmaslar bende kalsın. Benim canım da çok. Sonra 10 yaptıktan sonra şey yaparız. Geldi geldi geldi. Ve güzel bir durdurma. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur. Rüya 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 rüya. Aferin. Elmaslar bende mi kalsaydı? Onu öldürün. Elmasları alayım ben. Neyse siz de alın. Evet arkadaşlar. Yeniyoruz gördüğünüz gibi 11'e 0. Ben 6'yım. Kuzenim de 6. Evet, kardeşimin canı 7 kaldı. Şu ayı desteği olanı bir durduralım. Aferin. Mis. Evet arkadaşlar, 14-0 hemen savaş topuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, savaş topundayız. Plaj topu. Ben Frank, kuzenim Bibi, kardeşim Nita. Evet. İnşallah güzel bir maç olur. Dileğiyle şunları bir donduralım. Arda Rüya ver. Evet, ben topu aldım şu an. Ve gidip attım. Evet. Durum 1-0. Hemen devam ediyoruz. Of. Aksesuarım olmasa Shelly beni öldürür, şey yapardı. Yavaşlatırdı ama yavaşlatamadı. Evet. Kardeşim topu aldı şu an. Tek başına. Şu an biraz zor durumdayız. Yani biraz zor durumdayız. Ben gidip ortayı kıracağım en başta. Golü yemeyiz. Kırdım ben ortalarını.
Evet, üçü de benim yanımda şu an. Kuzenim gidiyor. Kuzenim. Evet, attı. Attı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2-0. Bu maçı da yendik. Hemen şimdi ödül avına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ödül avı Yılan Çayırı'ndayız. Ben Brock. Kardeşim Shelly. Kuzenim Bo. Evet, bir taktik uygulayacağız. Kuzenim bu ultisini doldurduktan sonra sola atacak. Ben de sağa atacağım. Adamlar geldiğinde göreceğiz. Kardeşim de çalıda pusup adamları bitirecek. Taktiğimiz bu.
Gel atıyorum gel.
Evet. Bas. Gel oraya değil. Ultini oraya atacaksın. Aksesuarını değil. Tamam, ben koltuğu aldım. Evet.
Kod yardım etti, kırdı.
Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi yine sağa atıyorum ultimi. Gel buraya at aksesuarını. Tam benim olduğum yere. Evet, şu an 8'e yeniliyoruz. Evet, ultim dolsun, ben direkt oraya basacağım. Geliyorlar, gelsinler. Of, çok pis geliyorlar. Atlayacak.
Atlasın.
Şu Colt'la Carl aynı yerdeyken bir vurayım. Ben öldüm.
Ben de kırdım.
Evet, şu an her yer kırıldı ve adamlar geldiğinde göreceğiz. Evet. Tamam. Şu an şey bitti. Ve şimdi bizim amaç kazanmak. Yandan Crow geliyor. Evet. 17-15 oldu durum. Kuzenim onu öldürüp ölmeseydi yeniyorduk. Ama hiç sıkıntı yok. Yeneceğiz. Crow'u alırsak. Tabi ulti atmazsa.
Öldürdüm.
Evet, 17-17. Şu bak, aksesuarın varsa tam buraya. Tam.
Yok.
Nasıl yok? Hep boş yere mi attın? 17-17 şu an çok tehlikeli. 19-19. Aldım. 21-19. Çekilin, geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Geliyor, geliyor, geliyor. 24-24, evet. 27-26. <laughs> Durun, durun, geride durun, geride durun. Çok tehlikeli, geride durun, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli şu an.
Kalbim gidiyor. Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. 3, 2, 1 ve maç biter arkadaşlar. Evet. Elmas kapmacayı yendik. Savaş topunu da yendik ve ödül avını da yendik gördüğünüz gibi. Evet, daha başka böyle video istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.